Geçtiğimiz günlerde Eskişehir'de İş Konseyi adıyla bir oluşum gerçekleştirildi. Bu konseye kimlerin katıldığı ya da katılmadığına ilişkin bir takım eleştiriler de oldu. Söz konusu konseyin paydaşlarından olan Eskişehir Esnaf Odaları Birliği Başkanı Ekrem Birsen kendileri hakkında yapılan eleştirileri değerlendirdi.
İş Konseyi henüz yeni bir dolayısıyla nasıl bir işleyiş tarzına, nasıl bir yol izleyeceğine konseye katılan çekirdek e, kadro e, karar vermesi gerekiyordu.
Eskişehir İş Konseyi paydaşı olan Eskişehir Esnaf Odaları Birliği Başkanı Ekrem Birsen, İş Konseyi'ne yönelik eleştiriler hakkında konuştu. Konseyin mevcut haliyle İş Konseyi olarak adlandırılması gerektiğini ifade eden Birsen, paydaşların artmasıyla Eskişehir Konseyi olabileceğini belirtti.
Dolayısıyla yapmış olduğumuz e, ilk toplantılarda konseyin daha geniş çaplı, e, henüz yeni bir kuruluş.
Birsen, ilerleyen süreçte vali, milletvekilleri ve Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da konseye katılabileceğini açıkladı.
Dolayısıyla nasıl bir işleyiş tarzına, nasıl bir yol izleyeceğine konseye katılan çekirdek e, kadro e, karar vermesi gerekiyordu. Dolayısıyla yapmış olduğumuz e, ilk toplantılarda konseyin daha geniş çaplı e, genişletilmesi, dolayısıyla Büyükşehir Belediye Başkanımızın, valimizin, e, milletvekillerimizin de içinde olacağı bir geniş bir katılımla konseyin toplanması gerektiği yönünde yol haritasını e, konsey belirledi.
AK Parti Eskişehir İl Başkanı Gürhan Albayrak'ın da konseyde olmasına yönelik eleştirileri değerlendiren Birsen, Eskişehir'e hizmet etmek isteyen kişilerin konsey için gerekli isimler olduğunu ifade etti.
Eskişehir'de söz sahibi olan, Eskişehir'e hizmet etmek isteyen her kişinin o iş konseyinde yer alması gerektiğini biz de e, istiyoruz. E, dolayısıyla e, Eskişehir İş Konseyi'nin önümüzdeki günlerde Eskişehir için ortaya koyacağı çalışma programıyla Eskişehir'e e, gereksinim olan hizmetleri getireceğine de inanıyorum. İş adamlarından oluşan e, Ticaret Odası, Ticaret Borsası, Sanayi Odası, Esnaf Odaları Birliği adı, adı altında Eskişehir Konseyi e, demek e, doğru bir şey yaklaşım olmaz. Ben Eskişehir İş Konseyi diyorum. Şimdi genişledikten sonra adının Eskişehir Konseyi olması da daha anlamlı olur. Dolayısıyla e, ilk önce e, yol haritamızda Eskişehir'e ekonomik olarak e, daha çok neler katabiliriz? Dolayısıyla Eskişehir'deki e, çalışma hayatını daha düzenli bir şekilde nasıl yapabiliriz? İşte Eskişehir'e e, katma değer yaratacak bir takım hizmetleri nasıl getirebiliriz konuştuğumuz için ben adına İş Konseyi diyorum. Dolayısıyla genişledikçe konseyin adı değişebilir. Dolayısıyla Eskişehir Konseyi olması da mümkündür.
Eleştiriler hakkında değerlendirmelerde de bulunan Birsen, yapılan tenkitleri olumlu olarak karşıladıklarını da sözlerine ekledi.
Yeni oluşumlara bir takım tenkitler olabilir. E, bu tenkitleri de biz e, Arkadaşlarımızın yapmış olduğu veya diğer kurum ve kuruluşların tenkitlerinde olumlu olarak karşılamamız gerektiğini ve dolayısıyla e, İş Konseyi, Eskişehir İş Konseyi'nin e, daha geniş e, kapsamlı çalışmasıyla ilgili e, taleplerinde e, değerlendirip e, ve onların görüşü doğrultusunda Eskişehir ne istediğini bilen, kimden isteyeceğini, yol haritasını belirleyerek e, taleplerini dile getirerek Eskişehir'e hizmet etme e, anlayışını ortaya koyacak şekilde e, İş Konseyi'nin işleyişini e, gerçekleştirmek istiyoruz.